Bugün eklem ağrıları ve rahatsızlıkları ile ilgili merak ettiğiniz pek çok soruyu Doçent Doktor Koray Ünay'a sorduk. Koray Bey merhaba. Eklemler neden ağrır?
Öncelikle eklemler neden ağrır derken hangi eklem neden ağrır bunu söyleyebilmek lazım. En sık ağrıyan eklemlerimizden bir tanesi dizdir. Dizin ağrıma mekanizması dizin içerisindeki bir takım dokuların bozulmasından kaynaklanabilir. Başta en popüler olan kıkırdak bozulmaları olabilir. Ardından menisküs yaralanmaları olabilir. Diz kapağı çevresindeki bir takım plika dediğimiz dokuların sürtmesinden, bağların yaralanmasından kaynaklanabilir. İkinci en çok ağrıyan eklemimiz omuz eklemidir. Bunda genelde ya donuk omuz dediğimiz omuzu hareketsiz bırakan bir takım hastalıklar söz konusudur. Ya da omuzun çevresindeki kaslarda yırtılma, eskime ve çevresindeki dokularda ödem yapmayla yapabilir. Onun haricinde bel en çok yaralanan dokularımızdandır. Bel ağrıları kendi içerisinde bambaşka mekanizmalarla en sık, en popüler biliyorsunuz fıtık ağrılarıdır. Ve omurgada içinde kendi içerisinde eklemler barındıran bir dokudur. O yüzden de onun da ekleminde bir takım bozulmalar ve ağrılar olabilir. Onun haricinde dirseklerde, el bileklerinde, ayak bileklerinde de sık yaralanmalar olur.
Ağrı en sık hangi eklemlerde görülüyor? Doğuştan ve anatomik olarak burada bir ayrım var mı?
Şimdi özellikle bir ortopedi kliniğine başvuran hastalarda yaklaşık 3 hastadan bir tanesi dizim ağrıyor diye kliniğe başvurur. En sık ağrıyan eklemimiz dizdir. Bundan sonra en fazla yaralanan ve bir takım sorunlar yaratan bel eklemlerimiz ağrı yapar. Üçüncü sırada ise omuz ağrıları söz konusudur. Bunun haricinde meslek gruplarına göre çok kullanmaya bağlı dirsek, el bileği ağrıları, bazen bazı sakatlanmaların sonucunda, zorlanmaların sonucunda ayak bileklerinde de çok fazla ağrı görünebilir.
Eklem ağrılarına eşlik eden ne gibi şikayetler görülüyor?
Ağrıyla birlikte genelde beraberinde ağrıyla hareket kısıtlıkları önemlidir. Çünkü eklemler, biz işte İngilizce'de range of motion, Türkçe'de eklem hareket açıklığı olarak söylediğimiz belli hareketleri yapması gerekir eklemlerin. Bunlar işte diz için ayrı, omuz için ayrı, her eklem için ayrı ayrı eklem hareketleri söz konusudur. Bu eklem hareketleri ağrıya bağlı da olabilir veya içinde bir takım mekanik sorunlar ortaya çıkmasından kaynaklı bu eklemlerin hareket açıklığı da azalabilir. Ağrının haricinde eklemlerde en fazla gördüğümüz sorunlardan bir tanesi de hareketlerin bozulmasıdır.
Kireçlenme nedir? Neden bu sorunu yaşıyoruz?
Kireçlenme tabii halkımızın arasında çok sık kullanılan bir şey. Biz ona genelde tıpta işte dizde olduğu zaman gonartroz diyoruz ama genelde artrozlar.
Eklem kireçlenmesinin mekanizması şudur. Birincisi önemli şey eğer travmatik olması ya da travmatik olmaması söz konusudur. Eğer travmatikse kıkırdağın lokal bir şekilde zedelenmesinden sonra süreç içerisinde eklemde bozulma olabilir. İkincisi dejeneratif dediğimiz süreçle yaşın ilerlemesiyle birlikte kıkırdak haraplanır. Haraplanmasının sonucunda da incelir ya da tamamen bir anlamda soyularak altından kemik görünmeye başlar. Bu süreç içerisinde kıkırdak doku çevreye doğru sıvanarak bazı bizim osteofit diyoruz, kemiksi, yarı kıkırdaksi, yarı kemiksi çıkıntılar oluşur. Aslında halkın arasında söylenen kireç lafı da bu röntgenlerde gördüğümüz bu tarzda çıkıntılara verilen isimdir. Aslında eklem eskimesidir.
Kıkırdak hasarından bahsedebilir misiniz? Ne gibi tedavi yöntemleri önerirsiniz?
Kıkırdak hasarı, burada da ikiye ayırmak lazım kıkırdak hasarını. Birincisi akut yaralanmalarla kıkırdak hasarı olabilir. Bunlar gene travma, çarpma, düşme, trafik kazaları veya benzeri süreçlerle olabilir ya da spor yaralanmalarıyla olabilir. Bir de yaşın ilerlemesiyle dejeneratif süreçle kıkırdak yaralanmaları olabilir. Bunları ayırmak çok önemli. Neden? Çünkü yapılabilecek tedaviler buradan itibaren değişmeye başlar. Akut yaralanmalara genelde bir takım müdahaleler yapabiliyoruz. Onların tedavi süreçlerinde farklı yaklaşımlar, farklı cerrahi müdahaleler yapabiliyoruz. Ama süreç içerisinde eklemin bozulmasıyla birlikte eğer yüzey çok çok büyüdüyse, dejenere olan ve bozulan kıkırdak yüzeyi çok fazla arttıysa, o eklemin arasında daralmalar söz konusuysa, yumuşak dokularda kalıcı bozulmalar olduysa buna artık artroz, yani halkın arasında kireçlenme diyoruz. Bu da tabii farklı bir tedavi sürecini ortaya koyuyor.
Romatolojik hastalıklar ile kireçlenmenin karıştırıldığı durumlar oluyor mu?
Romatizmal hastalıklar farklı. Şimdi yine halkın arasında <clears throat> kireçlenmeye de romatizma deniyor. Benim romatizmam var diye çok hasta gelebiliyor bize. Aslında romatolojik hastalıklar farklı bir hastalık grubu. Bunun eklemin dejenerasyon süreci vücuttaki bir takım şaşırmalarla oluşan işte eklem zarının bozulmasıyla ortaya çıkıyor. Romatolojik hastalıkların genelde doktoru romatologlar. Bir takım tetkiklerle, bir takım sorular sorarak hastalara bu teşhisleri koyuyorlar.
Kireçlenme ve kıkırdak yaralanmalarında tedavi yöntemleri nelerdir?
Öncelikle kireçlenmeden başlarsak bundan da anlayacağımız şudur. Artık eklemin kıkırdağının tamamen harap olduğu, eklem aralığının daraldığı ve hastanın hemen hemen her hareketlerinde özellikle geceleri ağrılar duyduğu anlamındadır. Bu tarzda Sorunlarda aslında yegane çözüm cerrahi olarak protez koymaktır. Protez dediğimiz şey eklemin açılarak bir anlamda aşınmış kıkırdak yüzeylerini çıkarıp kaplama metaller koymaktır. Ama her hasta tabii ki tedavi olarak bu protez cerrahisine çok sempatiyle bakmayabiliyor. Bu durumda alternatif bir takım yöntemler deniyoruz. Diz içi enjeksiyonlar yapıyoruz. Bir takım takviye gıdalar veriyoruz ve bu takviye gıdalarla hastanın hem ağrı yolaklarının bir anlamda düzenlenmesini sağlıyoruz ve aynı zamanda da kıkırdağı besleyerek var olan ağrıların azalmasını sağlıyoruz. Kıkırdak yaralanmaları farklı bir konu. Yani bundan anlamamız gereken aslında akut yaralanmalar, yani aniden bir zorlanmayla başımıza gelendir. Burada da en önemli şey kıkırdağın miktarının, yani yüzeysel olarak ne kadar kısmını yaralandırdı. Eğer çok yüksek bir miktarda alanda yaralanma söz konusuysa buraya çok çözüm üretme şansımız olmayabiliyor. Burada bir takım takviyelerle, bir takım işte yük vermemek, koltuk değneği kullanmak veya benzeri şeylerle akut süreci atlatıp ondan sonra haraplanan kıkırdak yüzeyine göre kararlar veriyoruz. Burada da en önemli şeylerden bir tanesi kıkırdak yüzeyi eğer çok küçük bir miktarda alanda bozulma söz konusuysa buraya canlandırma, işte mikro kırık diyoruz biz ona. Küçük böyle delikler açarak kıkırdaklı kapalı ameliyatlarla yaptığımız yöntemler bunlar. Bunları canlandırma yapabiliyoruz. Onun haricinde de kıkırdaktan son dönemde daha meşhur olan kıkırdaktan küçük parçaları kültür ortamlarında küçük pul tarzında kıkırdak yüzeyler oluşturup buralara yama tarzında kıkırdakları gene kapalı yöntemlerle ya da küçük açık yöntemlerle buraları yamayıp tedavi edebiliyoruz. Tabii bunlarda en önemli şey hastanın demin de söylediğim gibi yaralanan kıkırdak yüzeyinin miktarı ve en önemlisi de kendini düzenli bir şekilde yenileyebilecek yaş döneminde olması çok önemli.
Kireçlenme ve kıkırdak yaralanmalarında ameliyat tek çözüm mü?
Kıkırdak yaralanmalarında veya dejeneratif olarak bozulmalarında tabii ki protezler ya da ameliyatlar tek çözüm değil. Çünkü aslında en büyük sorun hastanın bir şekilde ağrı hissetmeden günlük fonksiyonlarını rahat, özgür bir şekilde elde edebilmesi. O yüzden ağrı ve dizinin hareket açıklığı veya işte herhangi ekleminin hareket açıklığını koruyabilmek ana hedefimiz bizim. O yüzden de ameliyat tabii ki bir çözüm, ancak ameliyattan uzak duran hastalar için alternatif yöntemler tabii ki var. Bunların başında eklem içi enjeksiyonlar geliyor. İşte son dönemlerde meşhur olan PRP dediğimiz trombositten zengin plazma, hastadan kan alıp belli bir işlemden geçip dizin içine enjeksiyon yapabiliyoruz. Onun haricinde dizimizin ekleminde ham madde olarak hyaluronik asitler vardır. Bu hyaluronik asitlerin dış ortamlarda özel bakterilerle ortaya çıkartılan bir takım enjeksiyonları söz konusu. Bu enjeksiyonları diz içine uygulayabiliyoruz. Alternatif olarak da fizik tedavi veya benzeri şeyler uygulayabiliyoruz.
Kıkırdak sağlığımızı korumak için neler yapabiliriz? Ne önerirsiniz?
Kıkırdaklar, öncelikle kıkırdaklarımızı korumada kıkırdaklarımızı nasıl harap etmeyiz? Bu çok önemli.
Birincisi kilomuz düzgün bir kiloda olacak. Yani klasik ideal kilo olarak bahsedeceğimiz kiloda olması gerekiyor. Burada en önemli şey kıkırdakların en sevmediği şey aşırı yüke maruz kalmak. Çünkü kıkırdakların belli bir kapasitesi var. Kıkırdak altı dokunun taşıma kapasitesi var. Bunları aştığımız zaman kıkırdak altı dokuyu dejenere etmeye ve kıkırdağı bozmaya başladığımız zaman tabii ki o süreç çok daha erken alınabiliyor. Normalde bir insanın 70 yaşında dizinin kireçlenmesi çok sürpriz değilken bu kilo ile birlikte bu süreç 55'li 50'li yaşlara kayabiliyor. Önemli olan en önemli şey kilo. İkincisi dizimizin yapısal durumu çok önemli, açısal durumları çok önemli. Çünkü dizimizde çocukluktan kalma bir takım çarpıklıklar söz konusuysa tabii ki o zaman da dizin yük binen kısımları farklılaşıyor. Dizin iç tarafı normalde biraz bir miktar daha fazla yük taşırken bu bozulmalarla daha çok yük taşımaya başlıyor ve bozulabiliyor. Onun haricinde tabii ki dizi korumak için aşırı derecede zorlayıcı veya işte eklemlerin hepsini korumak için aşırı derecede zorlayıcı hareketlerden uzak durmamız gerekiyor. Çünkü dizin içerisinde sadece kıkırdak kemik yok. Bağlar var, ara dokular var. Omuzda labrum dediğimiz meniskoid bir yapı var. Dizde menisküsler var. Kalçada labrum dediğimiz başka bir doku var. Bu dokular bozulmasıyla birlikte eklemlerin bozulması, dejenerasyon süreçleri, bağların bozulması, mesela omuz çevresindeki kasların bozulması, ayak bileğindeki bağların kopması, dizin çevresindeki bağların bozulması bu süreçte tamamen kıkırdağın daha kolay aşınabilir hale gelmesini gerekiyor. O yüzden en basit sorunumuz olduğunda diz eklemlerimizle ilgili ağrı, bunların gerçekten eklemlerimizin geleceğini tehdit etmeyecek boyutta olduğunu anlamamız için bir ortopediste veya bir fizik tedaviciye başvurup muayene olmamız gerekiyor.
Vücudun hareket sistemi ile ilgili ne gibi şikayetler ve rahatsızlıklarla karşılaşıyorsunuz?
Hareket sisteminde ağrı en önemli şikayetlerden bir tanesi. Ancak harici olarak eklem hareket açıklığı dediğimiz o eklemlerimizi hareket ettirirken hissettiğimiz bazı ağrısız da olsa hareket kısıtlılıkları çok önemli. Hastaların ağrıdan sonra eklem sorunları ile ilgili bize en fazla başvurdukları şey eklem hareket kısıtlılığı. Dirseğinin açılmaması, omuzunun ağrımadan bile olsa bazen belirli vücudunun belirli yerlere dokunmak açısından hareket etmemesi, dizin işte çömelmek, işte namaz kılmak veya bir takım hareketler açısından kısıtlayıcı olması çok önemli. Yani ağrının haricinde eklemlerdeki en büyük sorun hareket kısıtlıklarıdır.
Bağ yaralanmaları hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Bağ yaralanmalarında en meşhur eklemimiz dizdir. Hepimiz de duyuyoruz. Ön çapraz bağ, sporcularda, bilhassa futbolcularda çok karşımıza çıkar. Ön çapraz bağ yaralanmalarının önemi şudur. Dizin en önemli stabilizatörü, yani az düzgün hareket etmesini sağlayan dokusudur. Orayı sağlamlığını sağlar. Eğer dizde ön çapraz bağımızı kaybettiğimiz zaman veya bunu ameliyat olup yeniden oraya rekonstrüksiyon diyoruz, yeniden bir bağ oluşturulmadığı süre içerisinde dizimiz gereğinden fazla hareket ederek çok değerli dokularımız olan kıkırdakları, menisküslerin bozulmasına neden olabilir. Aynı zamanda bağların önemli olduğu dokuların, eklemlerimizden bir tanesi de ayak bileğidir. Ayağımızın iç bağları ve dış bağları söz konusudur. Dış tarafta 3 tane, iç tarafta 1 tane ana bağ olmak üzere bağlar vardır. Bir ufak bağın zedelenmesinden çok büyük sorun çıkmayabilir ama özellikle iç tarafın bağının zedelenmesi çok değerlidir ayak bileğinde. Dış tarafta da 3 tane ana bağ vardır. Bunlardan ikisinin ya da üçünün hasarlanması kalıcı problemler oluşturabilir. Bağların önemli olduğu ikinci, üçüncü bir eklem ise dirsek eklemidir. Dirseğin içinde ve dış tarafında bağlar söz konusudur. Bu bağların bozulmasında dirsek yanlış hareketler yaparak kireçlenme ve bir takım ağrıların olmasına neden olabilir.
Bağ yaralanmaları nasıl tedavi edilir?
Bağ yaralanmaları öncelikle bağların her bağ yaralanmasına bir cerrahi müdahale gerekmez. Bağ yaralanmalarında genelde bağın ne kadar ayrıştığı çok önemlidir. Ama bazı özel bağlar bu durumda müdahale etmek gerekir. Örnek vermek gerekirse mesela ön çapraz bağ en çok durduğumuz sporcularda olan yaralanmalardan. Bu ön çapraz bağ kendi kendini yenileyebilen bir bağ değildir. Eğer koptuğu zaman dikilebilen bir bağ değildir. O yüzden de ön çapraz bağ yaralandığında eğer hasta işte 45-50 yaşlarını geçmemiş, spor aktif bir insansa, spor yapmak istiyorsa ve spor yapıyorsa bu tarzda hastalarda ön çapraz bağ rekonstrüksiyon diyoruz. Yani vücudun değişik yerlerinden tendonlar alarak dizin içerisine tüneller açarak bunu kapalı yöntemlerle ameliyat ediyoruz. Onun haricinde dirsek bağları önemlidir. Yaralandığı zaman müdahale etmek gerekebilir. Kırıklarla beraber olabilir. O yüzden de bağların nerede, ne boyutta ve ne kadar işlevsel, eklem için işlevsel bir bağ olduğu çok önemlidir bağ yaralanmalarında.
Menisküs sıkça karşılaşılan bir rahatsızlık. Neden menisküs problemi yaşıyoruz ve menisküsün tedavisi nasıl yapılıyor?
Öncelikle menisküs bazen hastalar arasında hastalık ismi gibi kullanılabiliyor. Aslında menisküs bir anatomik dokudur. Dizin içerisinde böyle ben kruvasana benzetmeyi seviyorum. Böyle ay çöreği şeklinde kruvasan gibi dış tarafı kalın, iç tarafı ince iki dokudur. Dışta ve içte vardır bu dokular. Bu dokuların en önemli yapısı bir amortisör görevi görür dizde. Kaval kemiğinin düz yapısıyla uyluk kemiğinin yuvarlak yapısının yanlardan destekleyerek uyumunu sağlar. Ve aynı zamanda demin de söylediğim gibi dizin hareketleri sırasında kayganlığı ve bir takım esneme hareketlerini şok absorbe ederek Eklemin düzgün çalışmasını sağlar. Burada en önemli şey menisküsün yaralanmasıdır. Yani menisküs yırtığıdır aslında sorun. Menisküs yırtığının nerede olduğu çok önemli. Bazen duyarlar menisküs dikişleri diye ama çok nadir, sporcuların haricindeki insanlarda çok nadir menisküs dikişi yapılabilir. Çünkü çok özel yerde olması lazım. Yakın zamanda yırtılmış olması lazım. Kanlanan dediğimiz o kruvasanın kalın bölgesinde olması lazım ve şekli de çok önemli. Dejenere ağzı böyle bozulmuş, dejenere olmuş olmaması gerekiyor. Bu tarzda menisküsleri dikebiliyoruz ama çok nadir oluyor. Genelde meniskoplasti demeyi ben daha çok seviyorum. Artroskopilerle, kapalı yöntemlerle yapıyoruz bunu. O ay çöreği gibi yırtılan bölgeyi gene meniskoplasti, gene ay çöreği yapısını bozmadan o yırtık kısmı alarak tedavi ediyoruz.
Romatoid artrit nedir? Nasıl teşhis ediliyor?
Romatoid artrit romatolojik bir hastalıktır. Öncelikle romatoid artrit aslında vücudun bir şekilde şaşırıp eklem zarını düşman gibi zannederek o zarı yok etmeye çalışmasıdır. Kabaca böyle anlatılabilir. Ve bunun sonucunda da en önemli şey o eklem zarı dizimizdeki sıvıyı üreten yapıdır. O sıvının az üretilmesi eklem yapısının bozulmasına neden olur. Çünkü kıkırdak dediğimiz dokuyu kıkırdağın bir damarı veya siniri yoktur. Bu nedenle de dizin içindeki eklem sıvısından beslenmektedir. Eklem sıvısından beslendiği için eğer eklemde bu tarzda bir anlamda kuruma ortaya çıktığında eklemler hızlı bir şekilde bozulmaya başlar. Romatoid artrit de en sık görülen romatolojik hastalıklardan bir tanesidir. Tabii romatoloji doktorları tarafından bazı sorular sorularak, sadece tahlillerle değil, bazı sorular sorularak, özel bazı muayeneler yapılarak teşhis konulur ve tedavi bir takım özel ilaçlarla yapılır.
Ankilozan spondilit nasıl bir rahatsızlık? Yaşamımızı nasıl etkiler?
Ankilozan spondilit ağırlıklı omurgayı tutan gene romatolojik bir hastalıktır. Ankilozan spondilitteki en önemli sorun omurga çevresindeki dokular sertleşerek omurgayı biz bambu kamışına benzetiyoruz. Yani oynar eklemleri artık oynamaz hale gelmeye başlar. Öncelikle işte hasta boyun hareketlerinde çok aşırı derece azalma hisseder. Sırt ağrıları çeker, sabah ağrıları çok olur. Özellikle HLA-B27 dediğimiz bir dokusu olan testle, laboratuvar testleriyle bunlar anlaşılıyor. Olanlarda daha sık görülmektedir. Gene romatolojik bir hastalıktır. En önemli şeylerimizden rahmetli Suna Pekuysal bir örnektir. Belli bir zaman sonra tedavi edilmezse omurganın gitgide kamburlaşmaya, hiç hareketsiz kalmaya doğru gittiği romatolojik bir hastalıktır.
En sık karşılaşılan ağrılardan biri bel ağrısı. Nedeni ne olabilir ve bunun için hangi tedavi yöntemlerini önerirsiniz?
Bel ağrısının birçok nedeni olabilir.
En sık halkın arasında da bilindiği gibi aslında fıtık dediğimiz, işte biz disk hernisi diyoruz ona. Omurganın kemiklerin arasında yastıkçıklar vardır. Bu yastıkçıklar zamanla su içeriğini kaybedip bir anlamda patlayıp yanlara doğru genişler ve arkada sinirlere basmaya başlar. Bel ağrısı bu dönemde olur ama her fıtıkta bel ağrısı olmak zorunda değildir. Bazen sadece sinire basar ve sinir nereye gidiyorsa, özellikle bacağımızın belirli bölgelerine, oralarda hat tarzında yukarıdan aşağı ağrılar yapabilir. Onun haricinde yaşla birlikte omurganın içerisinde daralmalar olabilir. Biz buna dar kanal diyoruz. Dar kanalda da işte hem diskler basar ana omurganın yapısına, aynı zamanda kemik yapılar sıkıştırarak hastalarda bazı yürüme problemleri, gece ağrıları yapabilir. Onun haricinde her kemiksel yapıda olduğu gibi eklemleri vardır omurganın da. Omurganın faset eklemlerinde de bazı dejeneratif süreçler olabilir. Aynı zamanda omurgada bu faset eklemlerde veya o faset eklemlerin boynunda küçük dejeneratif zamanla kırılmalar ya da akut kazayla kırılmalarla bellerde kayma olabilir.
Diz ağrısından şikayetçi olan hastalara tavsiyeleriniz nelerdir? Kaçınmaları gereken aktiviteler var mı?
Öncelikle fazla kilomuz varsa bunlardan kurtulmamız gerekiyor. İkincisi, bir takım eklemlere, hangi eklemden bahsediyorsak o eklemi aşırı derecede zorlayan sporlardan uzak durmamız gerekiyor. Sporlardan uzak dururken tabii hangi sporları eklemlerimiz daha çok seviyor? Öncelikle yüzmeyi çok sever. Çünkü ağırlığımızı bir yandan su aldığı için eklemler hareketi sever ama ağırlık kaldırmayı sevmez. Yürüyüş ideal olarak işte tartan pist, spor ayakkabısıyla güzel bir beden kıyafetiyle birlikte yapılan yürüyüş eklemler için iyidir. Bunun haricinde tabii mesleğimiz de bu işte çok önemli. Eğer eklemlere çok yük bindiren, ağır kaldırılan, belli kiloların üzerinde kilolar taşımak zorunda olduğumuz bir işimiz varsa da burada yaptığımız işlere de çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Diz ve eklem ağrıları hangi mesleklerde sık görülüyor?
Diz ve eklem ağrısı sık olan, en sık olan mesela ev hizmetlerine giden bayan veya erkeklerde bedenen çok fazla çalıştıkları için bunlar da çok sık görülür. İkinci meslek tamircilerdir. Özellikle işte arabanın altında eğilme, kalkma, dize o sırada işine adapte olarak işte dizini veya diğer eklemlerini unutarak bazı makaslayıcı dediğimiz burkucu hareketleri yapmayla bu mesleklerde çok sık olur. Onun haricinde bunun tarzında işte dizini, omurgasını ağır kaldırmak, ritmik sürekli gün içerisinde defalarca eğilip kalkarak ağırlık kaldıran tarzda işler yapanlarda eklem ağrıları çok daha fazla olur.
Eklem ağrılarında kadın erkek dağılımı nasıl?
Öncelikle eklem ağrıları kadınlarda daha fazla görünüyor. Bunun en önemli iki nedeni var. Birincisi, kadınlar hem ev hanımlığı hem de işte çalışmak durumunda kaldıkları için daha fazla eklemlerini zorlayıcı işler yapmak zorunda kalıyorlar. İkincisi de kadının bedenen kas kütlesi erkeklerden daha az. O yüzden de eklem çevresinde daha az kasa sahip oldukları için ekleme binen yükler daha fazla artmakta. Bu da eklemin bozulmasına, dejenerasyon sürecinin hızlanmasına neden olmakta.
Eklem ve kıkırdak sağlığımızı korumak için ne gibi destek gıdalar alabiliriz? Kollajen takviyeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Destek gıdalar birincisi çok halkın arasında çok kullanılan, özellikle kıkırdak için işte paça çorbası gibi, kemik suyu gibi bir takım gıdalar tüketilmekte. Ancak bu gıdalarda şöyle bir handikap söz konusu. Öncelikle elde etmeye çalıştığımız şey kollajen. Kollajen denatüre olduğu zaman, yani zincirler birbirinden bozulduğu zaman jelatin dediğimiz bir yapıya dönüşüyor. Yalnız jelatinin vücuda yararlı hale getirmek için bir takım işlemlerden geçmesi gerekiyor. Bu işlemler de kaynatma değil. Çünkü 80, 190, 100 derecede kaynayan bir suyun içerisindeki bir protein maddesi tamamen içindeki proteinden istemediğimiz şekilde parçalanarak işe yaramaz hale geliyor. O yüzden kollajen tarzında kıkırdaklarımızı besleyecek şeyleri dışarıdan alabilmek için özellikle takviye gıdalar, özel bir takım kimyasal işlemlerden geçmiş, hidrolize edilmiş, işe yarar boyutlara indirilmiş kollajen kullanmamız daha yararlı olmakta.
Diz ağrısından şikayetçi olanlara gıda takviyesi olarak ne önerirsiniz?
Gıda takviyesi olarak en önemli kıkırdağın ham maddesi kollajenlerdir. Kollajenleri vücudun eğer kendi kendini oluşturma kapasitesi artık yoksa, yaş ilerlediyse o zaman en önemli gıda takviyeleriyle alabiliriz. O yüzden de gıda takviyelerinde de en çok dikkat etmemiz gereken kollajenin bir takım işlemlerden geçerek vücuda yararlı hale getirilmiş olmasıdır.
Eklemlerden ses geldiği şikayetiyle doktora başvuran pek çok insan oluyor. Bu şikayetin sebebi ne olabilir?
Eklemlerden özellikle eğer ağrı eşlik etmiyorsa gelen seslerin eklem içerisine girmiş havanın hızla yer değiştirmesi olduğuna inanırız. Bunu bilimsel olarak kanıtlamak da çok zordur. Ancak eklemlerle gelen seslerle beraber ağrı duyuyorsa bu önemli bir şeydir. Çünkü eklem içerisindeki herhangi bozulan bir dokunun bir başka dokuya sürtmesinden kaynaklandığını düşünürüz.